Merhaba arkadaşlar, hemşehrilerim, dostlarım, büyüklerim, değerli kardeşlerim. Bugün 6 Temmuz 2025 bir tanıtım dolayısıyla Kahramanmaraşlılar ve ülkemizin diğer illerinden gelen sizlere öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Bugün burada bir canlı yayın da olacak. TV 46 ekibi Kahramanmaraş'tan geldi. Kahramanmaraş'ımızın tarhanasını, çöreğini, efendim dondurmasını herkes biliyor zaten. Paçasını herkes biliyor. Biz burada nasipse onlardan da ikram edeceğiz. Maksat gönül birlikteliği oluşturmak, maksat derneğimizi tanıtmak, maksat ülkemizin değerlerini her fırsatta sizlere takdim etmek. Bunu bugün burada 6.30'da başlayıp 8.30'a kadar, 9.30'a kadar sürecek bir programda inşallah gerçekleştireceğiz. Biz bir dernek kurduk. İnsan Kitap ve Toplum Araştırmaları Derneği. 29 Mayıs 2025 günü Dernekler İl Müdürlüğü'ne giderek biz kuruluş bildirgemizi verdik. Tüzüğümüz onaylandı. Tüzüğümüz 16 Haziran'da onaylandı ve o onaydan sonra biz hızlandık. Genel kurulumuzu yapacağız. Tanıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. Biz bu derneği niye kurduk? İnsan Kitap ve Toplum Derneği'ni niye kurduk? Bu derneğimizi zaten tabir var, meşhur bir tabir var. Su akar yolunu bulur derler ya. Zaten ben 2006'dan beri kitap çıkartıyorum, kitap hediye ediyorum. Kitap dağıtıyorum, adım Kitapçı Baba'ya çıktı. 20 bine yakın kitap dağıttım. Ferdi olarak yapmış olduğum bu işi tüzel kişilikle bir dernek vasıtasıyla yapalım dedik. Ve maksadımız ulaşamadığımız yerlere ulaşmak, kreşlere ulaşmak, kitap götürmek, efendim mümkünse huzur evlerine ulaşmak, mümkünse okullarımıza ulaşmak, köy okullarına ulaşmak, cezaevlerine ulaşmak, ıslah evlerine ulaşmak, kitap nerede ihtiyaçsa oraya ulaşmak. Tabii artık günümüzde dijital teknolojinin geliştiği bir ortamda, sanal dünyanın artık bizi tesiri altına alıp hatta esir ettiği bir ortamda kitabı insanlarımıza götürmek, kitabı insanlarımıza ulaştırmak tabiri caizse Don Kişot'un yel değirmenleri savaşına benziyor. Çünkü ben bunu kitap çıkartırken de duyuyorum etrafımdan. Ahmet abi, Ahmet amca, Ahmet dayı, hemşerim ya sen ne uğraşıyorsun? Artık kitap okuyan mı var? Zaten Türk toplumunun kitap okuma oranlarının %20 olduğunu herkes biliyor. Hatta %20 iyimser, %10 diyorlar. Bir İzlanda'da %83, bir Finlandiya'da %75, bir İrlanda'da %80 ama bir Türkiye'de kitap okuma oranı %10. Gerçekten de düşündürücü bir durum. Biz bu %10'u %15 yapmanın peşindeyiz. %100 yapmamız mümkün değil.
İşte bu amaçla bir dernek kurduk. Derneğimizin yöneticileri burada. İşte bir kısım Sebahattin Bey burada, Yılmaz Bey burada. Diğer arkadaşlarımız gelecekler. Sizlerle bu derneğin bir tanıtımı dolayısıyla huzurlarınızda bulunuyorum. Ali Bey'e bu arada hasreten teşekkür ediyorum. Kendisi gönül insanı. Maraşların hasretlerinden bir tanesi çok çok üzerinde barındırıyor. Candan, hemşeri canlısı, dost canlısı böyle bir tesiste bizi ağırladı. Ben bu arada herkesi de Kahramanmaraş Halk Sofrası'na, Sümer Sokak No 16'da Kızılay'daki bu sofraya böyle güzel tebessüm eden güler yüzlü bir yere çağırıyorum. Orada tarhanalar var. O bize yetmiş olduğumuz ikramlar orada. Ali Bey de birkaç kelime etmesi ben Ali Bey'e veriyorum. Sözü veriyorum.
Arkadaşlar ben Ali Çiftçi. Depremden sonra Ankara'ya geldim. İşte bu lokantayı işletmeye başladık. Sağ olsunlar tabii tüm Kahramanmaraşlılar da bizim lokantamıza sahip çıktı. Kendiler gibi gördü. Çok şükürler olsun. İyi bir noktaya da geldik. Burayı işletmeye devam ediyoruz. Tüm Kahramanmaraş'a selamlar.
Evet, şimdi önce burada bırakalım tanıtımı, ikramlara geçelim, yemeklere geçelim. Ardından da canlı yayına geçeceğiz. Tekrar hoş geldiniz. İnşallah verimli, faydalı, güzel bir ortam olur, güzel bir program olur. Sağ olun.